Ya birini öldürmeye hazırım ama cinayet işleyemeyeceğim, kahretsin.
Ya uf ya. Normal öldürsem cinayet sayılmasın.
<laughs> Cinayet.
Tükür beni. Koy. Benimki ne kadar? Abi benimki ne kadar ne burada ya?
<laughs>
Diğer gözlük gibi.
Oksijen saçıyor. Ben ondan rahatsız oluyorum. Ne saçıyor? Oksijen saçıyor çünkü rahatsız.
Zamanlama ayarlayamadı.
Ya abla ben senin kocan değilim, seninki arkadan geliyor. Adam giderinde poşetleri alıyor.
Gidelim poşetleri al.
Beyhan Hanım. Bak ne yap?
Aa, kapatıldı. Aa, kapatıldı. Ay,
Allah'ım ya ben bu tarafa geçerim. Geç lan rahatla. Allah'ım ya yaptığı şeylere bak.
O zaman ben, benim e, iş ben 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 ben.
Bam bam bam. Bim bam bom.
Merhaba sosyaller.
Ve sosyalleşemeyenler.
Sosyallerle leşlere ayırdığımız kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş.
İnsan bazen böyle aklını çıkarıp bir kenara koyup böyle hiçbir şey düşünmeden bir şeyler izleyip gülmek istiyor. Hepimiz yapıyoruz yani, yapmıyoruz diyen bence yalan söyler.
Mümkün değil.
İstemesek de zaten sosyal medya karşımıza çıkarıyor. Birine takıldık mıydı saniyesinde yüz tane benzerini biliyorsunuz döküyor böyle.
Ama sonu gelmiyor ya.
Ve biz de izleyip ve biz de izleyip izleyip gülüyoruz yani, ne yalan söyleyelim. Hiç anlamasak da ay ne kadar iğrenç, ne kadar cringe, ne kadar leş desek de gene de gülüyor, gülüyoruz yani.
<laughs> Banal desek de.
Bazen böyle şeylere de ihtiyaç var. Şimdi bu hafta işte onlardan birkaç tane seçme.
Evet.
İlk videoyla başlayalım. Çabuk bitti.
Basma oraya, oraya, oraya basma. Bak oraya, oraya bak. Yeri sildim.
Koltuk daha değerli yalnız, fark ettin mi?
Evet.
Koltuğa çıkınca bir çığlığı bastı çünkü.
Adam maymuna geri döndü.
Ya kadın da haklı, kim bilir saatlerce ne onları öyle ovuşturdu etti ama ya çok komik ya.
Ama oraya basma bizde şeydir. Oraya basma yani hakikaten basma. Bizim evde evlerde de çok olur yani.
Oraya basma, havada gez yani. Gelmese en iyisi eve bugün.
Temizlik günlerinde evde erkek istenmez genelde.
İstenmez de temizlik bittikten sonra da istenmez yani. O gün gelmesin.
Temizlik bitince hiç gelmeyin.
Ertesi gün gene biraz eskimiş oluyor. Gelebilir de.
Aa, anladık şimdi. O gün hiç gelmeyin.
<laughs> Aynen ya.
Vay be.
Her şarta razıyım. Birini öldüreceksin. Baş üstüne efendim. Birini mi öldüreceğim?
Bilmiyorum.
Önce kabul ediyor mu?
İşte bu adam.
Heh.
Kavga etmeye, adam öldürmeye hazırım ama cinayet işleyemem.
Bu ne demek ya? <laughs>
Cinayet işleyemez ama adam öldürebilir.
Şimdi şey diyorlar. Her şarta razıyım. Adam öldüreceksin. Kabul. Ne? Birini mi öldüreceğim? Oğlum kabul ettin.
Ya birini öldürmeye hazırım ama cinayet işleyemeyeceğim, kahretsin.
Ya uf ya. Normal öldürsem cinayet sayılmasın.
<laughs> Cinayet.
Çünkü benim çok canım sıkılıyor öyle. Annem de söz verdim. Yani öldürür mü?
Bak öldürebilirsin ama sakın cinayet işleme.
Ya şey mesela cinayet masası bakmasın davaya.
Hı. Düz öldür öyle.
Düz öldüreyim.
Düz öldü. <laughs> Ya of ya.
Beraber canlı çiçeği tercih etmedik.
Yiyormuşum gibi geliyor bana.
Şimdi hem mum hem canlı çiçek olmadı.
Karışıklığı hele.
Bak şimdi.
Biz bu sefer böyle yapmak istedik. Zeliha Hanım, canlı çiçekler çünkü oksijen saçıyor.
Efendim?
Ben ondan rahatsız oluyorum.
Ne saçıyor?
Oksijen saçıyor çünkü rahatsız oluyorum.
Canım benim.
Bekle, bekle.
Sağlığıma ben dikkat ediyorum.
Buna hazırlıksız yakalandım bir dakika.
<laughs> Ya bunlar kız anca müzik çalar yani. Canlı çiçek oksijen, e, oksijen salıyormuş.
Oksijen salıyor.
O da ondan rahatsız oluyormuş.
Oksijenden
Ne soluyor acaba? Neyle yaşıyor acaba <laughs> arkadaş?
bir dakika dur, karnım ağrıdı dur.
Oksijen solumadığı kesin çünkü yani biraz solusa birazcık beyne kan giderdi yani.
Karbondioksitten hep böyle uyuşuyor insanlar.
Bir de işin daha acıklı bir tarafı var ki bu kadın belli ki bunu demek istemiyor. Başka bir şey demek istiyor rahatsız eden ama diyemiyor çünkü dili yetersiz.
Kelime yok çünkü.
Yani tam olarak anlatamıyor, o yüzden böyle durumlara düşüyor. Yoksa yani bu saçmalık, bu külliyen <laughs> saçmalık yani böyle bir şey demezsin.
Bunu yani evet ya bir o olabilir. İkincisi bir de şey, bu programlarda genelde e, reji tarafından ateşleniyor da olabilir. Yani şey hani yükseltin, eli yükseltin, söyleyebileceğiniz kadar söyleyin.
Evet evet.
Aha geldiğimiz yere bak, oksijen beni rahatsız ediyor dedi kadın.
Onu da diyemedi. Oksijen rahatsız ediyor.
Oksijen dedi be ya.
Beni şurada koy. Oraya koy.
<laughs>
Beni şurada azalt.
Azalt.
Ne azaltması abi? Eksilt beni oradan.
Neyse.
Beni yalnız bırak.
O abi ilişkimiz yok.
Sen arabayı bensiz sür.
Bu iyiydi.
Dök beni, düşür, sür, devam. You go.
Abi nimet misin sen?
Beni sil arabadan. Delete me from car.
Delete.
Hah, we're here.
Heh.
Ee, tükür beni. Koy. Buraya koy.
Buraya koy.
Thank you very much. Seninki ne kadar?
Abi benimki ne kadar mı burada yazıyor?
Ne kadar seninki? How much?
Abi biz öyle demiyoruz. Ne kadar tuttu? yüz dolar.
E benim
Oo, hiçbir şey bilmiyor ama onu biliyor. Onu biliyor.
Oraya kadar var Türkçemiz.
Evet ya, çok güzel.
Beni tükür orada, eksilt beni, beni arabadan sil.
Tükür, eksilt beni, koy beni oraya koy.
Abi ne diyorsun sen abi? Tövbe tövbe diyorum.
Ay gerçekten öyle ya.
Ama şimdi taksici kardeşim sen de içerik üretmek için bu adamı tuttun arabada. Anladın yani, indir.
Bunu bilerek yapmışlar belli ki yani.
Ha, keseceğim.
Bence ikisi de Türk olabilir ya da tanıdığı bir yabancı olabilir ama çok komik bir videoydu bu.
Ebenin kısmına kadar zaten.
Orayı bir öğrenmiş yani. Erkek millet hep önce küfür öğreniyor yani. Hemen bir küfür öğreniyorsun.
Önce küfür öğretiyorlar. Öğreniyor. Karşı taraf bilmiyor ki. Hani bir turiste tabii tabii çocuklara da hani de amcanın şey de bakayım, de bakayım.
Çocuğa da öyle öğretiliyor yani. <laughs> İlk önce küfür. Haydi bakayım falan diye.
Amcanın elini öp yok. Amca nasılsın diye sormak yok.
Bir şey var, hadi göster amcalara var. Bir de hadi bakalım bir küfür et amcalara var.
Tada! Bütün beş yaşında sünnet olan çocuklar teşhirci ya.
Күз кез көз, күш кеш көш, кір кер көр, күл кел көл, кілең қысқа сөз, кім оқиды тез.
Gırın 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 gırın.
Арқада алты арқар бар, қырқада қырық арқар бар, қырық арқарда ақ арқар бар, алты арқарда марқа арқар бар.
Kır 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 kır.
Әбдіреде әбігер әтеш отыр, әбігер әтеш отырған әбдірені әжем ашып отыр.
Ne diyorsun oğlum? Bak.
Гүлің гүлге қарап күлімдеді, көгілдір гүлге
Gülüm. Gülüm gülüm.
Türkçe kelimeler var arada.
қонған аралар гуілдеді. Доп теп, дөп теп.
Tıpte tıpte tıpte.
Ескекті ескекші еседі, ескекші ескекті еседі.
Gitti gitti gitti.
Жағажай, жағажайда қамажай. Зура зурнада ойнайды. Зурнада бір ғана зура ойнайды емес,
Zurna.
Şu an başladı herhalde.
зара да зере де зурнада ойнайды. Инелік илеуде иленбейді, итбалық.
Anlamadım ki.
Bak mesela gülüm diyor, zurna diyor, oynaydı diyor, bir şeyler diyor aslında.
Ya bu kadar komik olabilir mi? Yani gerçekten komik.
Bunu ilk şey diye paylaştı.
Gerçekten komik ya.
Hatta sen gönderdin bana. Kışın dizel motoru böyle çalışmaya çalışıyordur.
<laughs> Evet ya, çok paylaşıldı.
Böyle çünkü kışın dizel donar ve çok zor ateş alır. Onu ben nereden biliyorum? Benim babamın yıllar boyunca kamyonları oldu. Biz yük taşımacılığı yaptık. Hakikaten dizel motor böyle kır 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 kır. Hakikaten böyle ateşleniyor.
<laughs> Hiç bilmiyorum.
O marşa bastığında çalışmıyor yani. Böyle sesler çıkarıyordu.
Ya çok keyifli.
Komik olmasının sebebi şu. Çünkü adam çok ciddi duruyor, tamam mı?
<laughs> Ne diyorsun?
Lacileri çekmiş böyle takımıyor. Ya ben bunu burada böyle söylersem bu kadar komik olmaz. Yani etkileyici olan bu sunum.
Haber sunuyor yani, aynen.
Aynen, adamın elinde laptopu açık. Arkada bir dünya şeysi var. Küre var.
Şey geldi aklıma. Aman Tanrım filminde Jim Carrey şey yapıyor yani, Steve Carell'ın oynadığı karakter adı, adı aklımda yok.
Evet evet. Ay.
Onu böyle bir mahvediyor ya orada. Onu, o geldi <laughs> aklıma şu an yani gerçekten ona benzer bir şey çünkü.
Aynen. Dışarıdan müdahale edilmiş gibi adam. Garip garip şeyler söylüyor. Bazı yerlerde kelime kullanıyor. Bizim şeyler gibi. Dal, karkal, kartal, kar, dal, kal, kar, kartal herkese sarkar.
Evet evet ona benziyor ama ilk başı çok komik ya. Şemsi Paşa Şemsi Paşa pasajında dili büzüşesiceler.
Söyledin lan. Helal olsun ha.
Heh.
Bak şimdi.
Ya abla ben senin kocan değilim, senin arkadan geliyor.
Allah dayı
Adam iki eline poşetleri al ya.
<laughs> elinden poşetleri al dedi.
Ya oğlum çok komik.
Ay bu çok komikmiş.
Zamanlama ayarlayamadı.
Ya abla ben senin kocan değilim, senin arkadan geliyor. Adam iki eline poşetleri al ya.
Git elinden poşetleri al. <laughs>
Enayilik şurada. Timing ayarlayamadığı için apartmana giden başka bir dayıya denk geldi hanımefendi. Çok kötü oldu ya.
Ay çok fena oldu. Hazırlanmış etmiş falan böyle müziği açmış da dayıya denk.
Şimdi ya abla ben senin kocan değilim ya. Git adamın elinden poşetleri al, geliyor arkadan.
Sus tabii diyor. Bir saçmalamayı bırak. Git poşetleri al yardım etti.
Çok komik olmuş. Of. Şimdi bir çete var. Adamımızın gözü kara olduğunu anlıyoruz. Şimdi hepsini bir şekilde dövüyor, tamam mı? Bu biraz uzayacak sahne ama takır takır dövdü.
Allah şuralara bak.
Hadi elinde bıçak bıçak vardı, dövdün, okey. Bu kötü adam.
Sakal, sakallara bak.
Kötü.
Belli ki kötü adam yani sakallardan belli.
İyi kıvırtıyor ama.
Ay ağzım açık kaldı. Yemin ediyorum ağzım açık kaldı.
Yeter. Bu kadar dram yeter. Bu, bu muz lan bu.
Adamı yatağa attı ve dövüyor bir de.
Bak şimdi bak bak çocuk da vuruyor. Oğlum ne yaptınız lan?
Aa.
Ha, kedi de öptü.
Ya adam <laughs> yaptığına yapacağına pişman oldu.
Yazık günah ya adamcağıza. Kaç yılların mimarı adam ya.
Böyle bir tepki olabilir mi?
Adamı yatağa attı ya, ne yapacaksın?
Hayır ilk girişi, ilk girişi gördün mü? İlk girişi bir daha göstersene. Böyle kaldırıp yatağa attı adamı ya.
Tabii canım, bak şimdi. Bak vuruyor bir de bak.
Çocuk da öğrenmiş de babadan. Ya anlamıyorum ben.
Bu neydi ya?
Tamam Akdeniz ülkesiyiz. Bütün böyle duygularımızı yüksek yaşıyoruz falan filan ama yani adamı
Bunu hak etmedi adam ya. Yatağa atılmayı hak etmedi.
çok komik. Bir de kelini öpüyor bir de yani adamın. Bu ne samimiyet ya.
En, en kötüsü o be. Geldi böyle muah diye öptü.
<laughs> Çok komik ya. Çok enteresan insanlarız gerçekten yani.
Biri benim kelimi öpse sorun çıkarırım.
Senin kelin yok.
Benim kelim olamayacak kadar saçım var.
Allah'tan.
Pardon canım.
<laughs> Hep beni kıskandırıyor böyle ya. Benden güzel diye saçları.
Ne alakası var ya?
Yazın hangimizin saçları güzel.
Bir de kışın hangimizin saçları güzel? <laughs> Onun ikisinde.
Kaç numaradır senin ayağın?
Ayağım mı? Otuz yedi numaradır ayağım.
Bir dakika. Hastayla hemşire.
Bakayım ellerine.
Bakayım ellerine.
Ellerime? İşte buyurun.
Ne bu ya?
İşte buyurun.
Köprücük kemiğin sağlam mıdır?
Ne? Ne?
Şu değil mi ya?
Köprücük kemiğim mi? Sağlamdır.
Ne yapacaksın ki?
İyi karnıyarık yapmasını bilir misin?
Oğlum.
Hayda.
Bilirim.
Çok alakasız sorular.
Bunları neden sordunuz?
Yani.
Küçük ayaklı, beyaz elli, köprücük kemiği sağlam, iyi karnıyarık yapmasını bilen bir kız arıyorum ben.
Gene e, kala kaldığımız bir <laughs> videoyla daha karşınızdayız. Köprücük kemiği sağlam, iyi karnıyarık yapan. <laughs>
Ya bu nedir ya? Yani.
Tepki veremedik. Tepki mekanizmamız çöktü şu anda. E, o yüzden kendimizi yeniden başlatacağız. Birazdan görüşürüz.
Birazdan görüşürüz. Bence adamın derdi şey yani nefes alsın yeter diyemedi o.
Ya köprücük kemiği ne be?
Orada köpücük kontrolü.
Hani niye kaval kemiği değil mesela yani köprücük kemiği.
Ya da ne bileyim leğen kemiği değil. Saçma ama niye değil ya mesela?
Leğen kemiği.
Niye ayaklarını taraklı mı diye sormadı ne bileyim yani ortopedik bir hedefinde olabilir.
Allah'ım ya neyse.
Köprücük.
Mantık aramıyoruz. Mantığımızı bu tarz içeriklerde biz çıkarıyoruz. İçeri koyuyoruz bir yere.
Ben kedilere verdim.
Ha, mantığını onlar yesinler. <laughs>
Oynuyorlar mantığımla böyle öyle böyle böyle oynuyorlar.
Heh, mesela anne baskın yapıyor. Nasıl gördün?
O da nasıl gördüyse
Bu kim?
bu kocası.
Bu yatırınca oldu mu yani? Kocam yatıyor.
Kocam götür.
Kocam.
Kocam şarj olsun. Kocanın da makinesi vardır.
<laughs> Oraya takıyorum böyle.
<laughs> Oraya takıyor.
Ay bir de bunları temizlemek var ya. Of.
Ne uğraşacak? Bak bunlar iyi. Cips yapılır bunlar.
Hep de aynı şeyi alıyor. Şu yandaki.
Hep bulgur.
Bu ne? Çok sıradan bir şey. Bizde de var. <laughs>
Bazen yemiyoruz yani.
Ha.
Ama bak shaker iyiymiş.
Güzel. Aa, buna özenirim. Bu çok güzelmiş. Hayır hayır.
Ona yer lazım ama.
Aa, benim makine. Ya en güzeli bunlar ya. Tamam, ben bundan olsa ben mutluyum. Bundanım olsa <laughs> tamam mı yani?
Bunların olsa.
<laughs> O kadar bakımlı evde o ayak o hale nasıl geldi demezler.
Ben ayak görmek istemiyorum.
<laughs> Crazy.
Yuh lan.
Ha?
Yemeğine bak oğlum.
<laughs> Cep telefonu çorbası.
Ne yaptın lan?
Haydi ben bunları bayılıyorum ha.
Belliydi zaten. Ee.
<laughs>
Aa.
Ne oldu?
Tıraş oluyordu abi bak şimdi.
Hamurda kaldı. Hamur çok komikti. Hapşırdı.
Bir daha da hapşırmazsın artık.
Hamur çok komikti. Ona çok gülerken hapşırmayı kaçırdım.
Bak şimdi.
<laughs> Bir yer gözlük gibi.
Mısır patlatıyor galiba. Sesler geliyor.
Bir şey kızartıyor. Ay yok kızartma da yani.
Ama galiba korkuyor artık.
Bekle, bekleyecek. Haydi artık. Geliyor.
Kapağını açmayacaksın değil mi?
Patates kızartıyor, dondurulmuş.
Yandı o ya var ya.
Ay. <laughs> Tanrım.
Lan oğlum bırak şunu.
İnanamıyorum. Ha, en yapılmayacak şeyi de yaptı. Ya, ya bu ya. Yağ su atılmaz kız.
Arkadaşlar bunu yapmayın ya. Çok basit bir şey ya.
<laughs> Üstüne bir şey örtün. Oksijenin temasını kesin. Yağın üstü bir, birkaç tane daha gördüm böyle.
Onu boğmanız lazım.
<laughs> İnşallah gelir birazdan.
Ne yaptı ya?
Yağ alev almış, üzerine su döküyor.
Yeni bir alevi daha da harladı. Yani artık evi yakmaya kalkıştı.
Yapılmayacak ne varsa.
Yalnız dayıya çok üzüldüm ya. Zaten korkmuş yani. Yağdan korkmuş, pısmış bir kenara hani.
Ben ilk önce onu fotoğraf zannettim. Hiç kıpırdamıyor ya. Pardon şekerim.
Allah'ım ya.
Geldi geldi.
Yeşim o kız kim kız?
Şu tarafa geçeyim de. Ne taraftan geleceksen ona göre söyle.
Ne yapıyorlar anlayamadım.
Gider misiniz lütfen Beyhan Hanım? Yemek yapmak istiyorum. Yemeğime devam etmek istiyorum. Bak. Beyhan Hanım. Bak ne yap?
Aa kapatıldı.
Bak.
Ay kapatıldı. Ay geçti.
Allah'ım ya ben de bu tarafa geçerim. Geç rahatla.
La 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 la. Bir daha.
Allah'ım ya yaptığı şeylere bak.
Bu kız kim? Bir söyle söyle.
İçeri, İçeri gider misin?
Bir söyle bu kız kim? Kız söylesene.
Bak kayınvalidem bile bilmiyor kız bu kim?
Açıklıyorum, kendisi Beyhan Öksüz'ün gençliği. Heh.
Oo Beyhan teyze nasıl güzelmişsin
Heh, senin gençliğin.
Beyhan te- bak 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 Yeşim görmüyorsun neler oluyor resmine bak.
ya.
Ne yapıyorsun ya? Bak yemek yapacağım.
Yeşim insan kendi. Yeşim aa sen busun bu bu.
İzin verir misin?
Seni kazıyor burada.
Sen busun Yeşim.
Ya Allah'ım ya Rabbim.
Bak bu kadar insan kendiyle oynamaz kızım ya.
Ya tamam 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 he he.
Akıllı ol Allah aşkına akıllı ol ya.
Ay akıllı ol diyene de bak ya. Kendiyle oynamaz diyor, çıkmış oraya. Şarlatan gibi.
Tansiyonum düştü.
Ha bakayım.
Bu ne ya? Ben bu...
İyisin iyisin, dur az kaldı. O baştaki olayı anlamadım ben. Alice Harikalar Diyarında gibi ortada bir kapı var. O giriyor.
Biri oradan giriyor, diğeri oradan çıkıyor.
O giriyor oradan çıkıyor sanki öbür taraf.
Ama kapı ortada, her tarafta açık. Bu, bu ne bu ya?
Ay.
Beyhan
<laughs> Bu kadar beyan yeter bence.
bu işin markası ya. Reklam yüzü bu işin yani.
Ne diyoruz efendim? Baştan söylüyorum. Buraya kadar bu videoyu izlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen bu videoyu beğenerek kanalımıza abone olarak ve bildirimleri açarak bize destek olunuz.
Evet.
İyi ya da kötü her türlü yorum, her türlü etkileşim bize yarar.
Aynen.
Ne diyoruz? Bunu yapanlar sosyal insanlardır. Böyle leş değillerdir. <laughs> Ve biz onlara hep böyle güzel enerjilerimizi yollarız. Önce evrene yollayıp oradan sektiririz. Onlara getirtiriz ama yapmayanlar leş olarak kalır. Biz şimdi gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Kedinin kumunu temizledim.
Kedinin kumu sana helal olsun ya.
Temizledim.
Ben de çay koyayım hadi.
Sen mama ver ama onlara bir. O daha güzel işi o.
Ya iş
Sen mama ver, ben şey yaparım. Oturup çayımı beklerim yani. Çay bek çay bekler. Sen mama ver, ondan sonra çay getirirsin.
sen mama ver, ben oturup çayı beklerim.
<laughs> Haydi.
Kafam yandı lan.